Ben seni sevdiğim için bu dünyadayım. Okların, kılıçların ve kurşunların arasında seni aradığım için telaştayım. Çok erken yola revan oldum, biliyorum. Lakin sana geç kalmaktan korkmaktayım. Ve sık sık hatırlatmaktayım kendime. Ölüm Allah'ın emri. Ölüm Allah'ın emri. Yorgunluklarımı alın çizgilerime eklemekteyim. Ne olursun beni bul. Beni bul. Bu varoluşun içinde kayboluştayım. Seni anlatmaktayım. Geceye, gündüze ve yaradana. Adını Flechazo koymaktayım. İspanyolca ok saplanması. Kalbimde atalar cengi bağırmaktayım. Evvela şairler ağlıyor halime. Yapma. Vuruldumsa senin attığın okla vuruldum. Anla.